Temmuz ayına 1,5 aydan az bir zaman kala milyonlarca emekli ve memur yeni dönem zamlı maaşlarını merakla bekliyor. Zam dönemine yaklaştıkça maaşlara yapılacak artışlara ilişkin beklentiler de şekillenmeye başladı. Nisan ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla maaşlara yapılacak 4 aylık fark netleşti. Buna göre SSK ve Bağkur emeklileri şimdiden %13.36'lık zam farkını hak ederek memur ve memur emeklileri için oluşan fark %12.29 oldu. Geride Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon verisi kaldı. TÜİK Temmuz ayının ilk haftasında Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklıyor. Öte yandan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Mayıs ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketini yayınladı. Buna göre yıl sonu enflasyon tahmini bir önceki ankete %29.98 iken Mayıs ayı anketinde %30.35'e yükseldi. Peki yılın ilk 6 ayına ilişkin enflasyon beklentileri neler? SSK, Bağkur emeklileri, memur ve memur emeklilerine ne kadar zam olur? En düşük emekli maaşı için son tahminler neler? Uzmanlara göre geçen ayki anketle bu ayki anket karşılaştırıldığında enflasyon rakamlarında Mayıs ayı için %0.16, Haziran ayı için %0.07, yıllık olaraksa %0.37 oranında artış olduğu öngörülüyor. Bu veriler ışığında 2025 ilk yarı yılı için enflasyon rakamlarının %18.0 olarak şekilleneceği tahmin ediliyor. En düşük emekli maaşı için beklenti şu anda 14.469 TL olan taban aylığının yasal düzenlemeyle kabaca 17.000 TL seviyelerine çıkacağı yönünde. Aksi halde kök aylığı ek ödeme dahil 12.252 TL'nin altında kalan emekliler zamdan faydalanamayacak. Öte yandan uzmanlar en düşük emekli aylığının arttırılması için meclise yasal düzenleme geleceğini belirtiyor.